Hepinize merhaba arkadaşlar. Oyun Zamanı kanalımıza hoş geldiniz. Bugün her oyunu hileli indirebileceğiniz uygulama olan HappyMod uygulaması nasıl indirilir onu göstereceğim. Öncelikle Google'a girin. Evet. Ondan sonra arama yerine HappyMod indir yazın. Ondan sonra burada trhappymod.com var. Orada HappyMod hileli APK indir yazıyor. Ona tıklayın arkadaşlar. Chrome deyin. Ondan sonra arkadaşlar evet böyle bir yer geliyor. İndire basın, indir APK. Sonra buradan hızlı indirmeye basın arkadaşlar. Ondan sonra burada evet arkadaşlar. Şimdi burada yani gördüğünüz gibi az önce yükleme geldi. Yani siz ona basın, ben de yüklü diye direkt Happy Mod'a attı. Yani arkadaşlar o zaman yüklenecekti. Sonra kurun. Burada istediğiniz ama istediğiniz oyunun hilelisini indirin. Ne olursa olsun. Ne olursa yani ne. İşte gördüğünüz gibi bir sürü var mesela. Clash of Clans'ta denedim, oldu. Gerçekten oluyor. Among Us oluyor. Shadow Fight 2 oluyor. Minecraft oluyor. Subway Surf oluyor. Brawl Stars oluyor, yani hepsi oluyor arkadaşlar. Böylece yani rahatlıkla hileli oyunlarınızı indirebilirsiniz. Oyunlarda zorluk çekmezsiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı ve videolarıma like atmayı unutmayınız. Hoşça kalın. Bay bay.